Yasak? Yasak bazılarına yasak. Bize yasak yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim müdür bey ilgilendiğiniz için.
Ne demek? Buyurun. Hoş geldiniz. Ben çaylarınızı söyleyeyim. Nikah memuru arkadaş geldi. İnci Hanım'ı da çağırtayım.
Usta bu Zaza ile Cevher canımı sıkıyor, haberin olsun.
Bir şey mi yaptılar?
Bunlar Zülfikar'la kaçakçılık yapıyorlar.
Zülfikar'la yapıyorlarsa yamuk bir şey yoktur.
Pusat'la örgütçü arkadaşını basmışlar. Örgütle başları belaya mı girmiş ne? Pusat'ı da tokatlamış Cevher.
Sen iyice kaptırdın bu pusata.
Usta emanet ya. Ya da kanı şirin belki ondandır. Ya da ne bileyim usta. Ali Memati'yi mi bastırıyorum artık nedir?
Örgütle bizimkiler karşı karşıya gelmezdi. Ben bir konuşayım Zaza ile Zülfikar'la.
Usta bu kadar işinin arasında. Ben ilgilenirim onlarla, tamam.
İnci Hanım, misafirler geldi.
Hazırım.
Tabii İnci Hanım'a henüz müjdeyi vermedik.
Ne müjdesi?
Buyurun.
İyi gördüm seni.
İnsan her yere alışıyor. Müjde derken nikahı mı kastediyorsunuz?
Yarın tahliye oluyorsun.
Nasıl?
Masum olduğun ortaya çıktı. Bırakıyorlar seni.
Bir gecede iki hediye birden verdin bana. Teşekkür ederim.
Nikah geçelim mi?
O zaman nikahı yarın yapardık.
İnci iki tane imza atacağız.
İstemiyorsan o imzanın birini atmayabilirsin.
Neresi imza yeri?
Buyurun.
Erhan. Gülüm sen Kara'nın oğlunda kal. Biz Kaşif'i hallederiz.
Tamam abi.
İnci Hanım, bunları imzalamanız gerekiyor.
Tabii ki.
Müdür bey, ilginize teşekkür ederim. Herhangi bir sıkıntınızda lütfen arayın. Gazetelerim emrinizde.
Çok sağ olun.